Oldu o kadar politik ki, o kadar otosansür konuşuyorsun ki.
Bunu, bunu
Okey. Her şeye saygılıyız arkadaşlar. Bir, bir, bir kısım hariç.
<laughs> Boğaziçi'nde gerçekten e, tırnaklarla kazıma durumu bence gerçek yani. Merhaba arkadaşlar, bugün Boğaziçi Üniversitesi'ndeyiz. Ben Esra Yaman.
Ben Melih. <laughs>
Genç yüz kanalından. E, bugünkü konu benim.
Evet. Benmişim gibi konuşuyor.
<laughs> Evet, bugünkü konu benim.
Evet lütfen. Evet buyur buyur lütfen. Evet.
Ee, bazı sorular e, soracak bana Melih bugün.
Evet.
Genel olarak Boğaziçi'nde sosyal yaşam, e, aynen Boğaziçi nedir, e, ilişkiler, öğretmenler, öğrenciler üzerine böyle bir e, talk show <laughs> gerçekleştireceğiz.
Boğaziçi nedir abi? Üniversite. İlişki. <laughs> Aşk ilişki.
Aynen.
Evet. Tamam ben o zaman. Esra'cığım.
Tamam, başlayalım.
Neden Boğaziçi Üniversitesi?
Bence Boğaziçi'ni ayıran şey, e, diğer tüm üniversitelerden ayıran şey, e, Boğaziçi'nin bence bambaşka bir kültürü olması. E, bir ekol olması daha doğrusu. E, dolayısıyla e, çok eşsiz bir üniversite bence. E, hem sosyal yapısı olarak e, hem çok köklü bir geçmişi olması olmasından dolayı.
Boğaziçi'nde nasıl bir kültür var? Bunu açıklar mısın?
Şimdi Boğaziçi'nin kültürü zaten e, tüm ülkece bilinen bir kültürdür bence. Yani anahtar kelimesi, tabii açıklıyorum, hemen açıklıyorum.
Ama açıklaman lazım. Ben bilmiyorum. Evet. Özgürlük mü diyoruz?
Bence anahtar kelimesi diversity.
Ha.
Yani burası çok çeşitli bir ortam. Yani buraya geldiğinizde her çeşit insanı bulursunuz.
Evet. Doğru.
Ne çeşidi bulmak istiyorsanız. Yani e, artık biraz geride kaldı o kavramlar ama hani sağcısından solcusuna tüm tarihe baktığımızda hani e, hangi konuda bir problem çıksa, bir azınlık bir problem yaşasa Boğaziçi'nde mutlaka bunun savunucusu vardır. E, mutlaka kendi ortamınızda veya farklı ortamlardan insanlar tanıyabilirsiniz burada. E, böyle e, aslında fanus gibi ama çok pozitif anlamda bir fanus. Yani böyle genelde kısıtlayıcılık olarak kullanılır o kelime.
Hı hı.
Ama Boğaziçi'nde böyle daha ziyade hani e, Türkiye'nin içerisinde böyle daha farklı bir ortam gibi, daha eşsiz bir ortam gibi.
Hı.
E, o yüzden ayrıldığını düşünüyorum ben birazcık. Daha kültürünün olduğunu düşünüyorum.
Hı. Peki tamam. Hani sosyal ortam dedik, insanlar dedik.
Evet.
Boğaziçi'nde yurtta kalan bir öğrenci nerelerde sosyalleşebilir? Kolay sosyalleşebilir mi? Kendi kafasına göre insan bulur mu?
Ee,
Ve insanlar egolu mu? O hissediyor musun egoyu?
e, tamam, ikisini ayrı ayrı cevaplayayım. Bir tık farklı sorular.
Evet.
Ee, ben hiç yurtta kalmadım bu arada. Yani hazırlık dahil. Zaten benim hazırlık senem de maalesef online'dı. O yüzden o Kilyos anılarını vesaire de yaşayamadım. Ee, ama yurtta kalan çok arkadaşım var tabii ki. O yüzden biraz onlardan yola çıkarak cevaplayacağım bu soruyu. Ee, öncelikle Boğaziçi'nin kampüsü zaten e, Türkiye'nin en güzel yerlerinden birinde.
En iyi, en iyisi.
Yani aşağı iniyorsun Bebek, işte bu tarafın Etiler falan. E, o yüzden e,
Bebek etleri de biraz aç mesela. Amasya'da yaşıyorum, ben bu etleri bilmem mesela. Etler nasıl mesela?
e, Google haritalar <laughs> açıyoruz hemen oradan.
Ha. Evet ama pahalı yerler galiba.
<laughs> Ya tabii yani elitist genel olarak. Hani Bo- Boğaziçi'nin çevresi e, böyle hani devlet okulu çevresi gibi çok değil.
Aslında.
Hani alt taraf, Etiler, Bebek bir tık daha maddi olarak üst kesimdeyseniz daha çok oradaki mekanlarda takılırsınız.
Evet. Hı hı. Ama Boğaziçi çevresinde de var bayağı ya. Uygun mekanlar.
Ee, aynen onlardan da bahsedeceğim ama uygun mekan olarak da zaten bizim direkt Hisarüstü var, işte Cami Sokak var. Okuldan hemen çıktığınızda genel olarak orada işte Doğatepe Parkı var biraz ilerleyince. Genel olarak öğrenciler o taraflarda sosyalleşiyor.
Hı.
Ee, böyle klasik e, olur ya bir üniversitenin sokağı gibi işte kafelerde nereye gitseniz tanıdık yüzleri görürsünüz.
Aynen. Aynen.
Herkes <laughs> benzer yerlerde oturur falan. <laughs> Öyle bir ortam var yani.
Diyelim ki çok alakasız bir yerden geldi bir öğrenci. Tamam. Diyelim ki Ardahan'dan geldi.
Evet.
Çok uzak.
Çok var ki. Evet.
Aynen. Ya mesela onlar bu sosyal çevrede arkadaş edinebiliyorlar mı? Yani yoksa zorbalanıyorlar mı?
Tabii ki.
İnsanlar insanların egosunu hissediyorlar mı?
Asla. Asla. Ya ben, ben şöyle düşünüyorum Boğaziçi egosu hakkında.
Ben asla olduğunu düşünmüyorum. Aynen.
Bu ego içeride değil, dışarıda.
Doğru bir ego bu arada. Ha.
Yani burada hatta tam tersi bence insanlar ezik hissediyor bile olabilir.
Ha.
Yani ben kimsenin, kimsenin Boğaziçi'nde egolu olduğunu görmüyorum, göremezsiniz çünkü girdiğiniz her ortamda sizden daha iyi bir insan var.
Yüksek yaptığı için.
Yani bu herhangi bir kültürel tartışma da olabilir, Y K S sıralaman da olabilir.
Güzel.
Yani, e, yaptığın iş olabilir, kariyerin olabilir. Yani şurada beş kişi otursak eminim benden çok daha ileri çıkacaktır. O yüzden e, okulun içerisinde egosal bir savaş yok bence.
O çok güzel, aynen. Hı hı. Boğaziçi'nin dezavantajları. Ya özellikle ben bunu şunu söylemek istiyorum.
Çok fazla. Çok fazla.
Özelle devletin böyle farkı var. <clears throat> Ben özetlemek senin dediklerini özetleyeceğim şimdi.
Evet. Hatta biraz istersen Bilkent Boğaziçi'ye atışabiliriz yani.
Aynen, onu da yapacağız şimdi. Mesela özel okulda kültür gerçek çok bireysel.
Yok.
Çok bireysel.
Yok. Ya, yani yok yani.
Bilkent'te öyle yani.
Bireysel dediğimiz şey bir kültür oluşturmuyor zaten.
Aslında yok abi. Bireysellik. Ben Koç, Koç'a da gittim. Koç'ta da olan arkadaşlarımız var. Orada öyle. Veya diğer özel üniversitelerde çok kültürden ziyade bireyselcilik oluyor.
Hı hı.
Ama Boğaziçi'nde bu var. Yani bir kültürel var, tutuyor. Onu hissediyorsunuz. Belki özel okullar çok köklü olmadığından da böyle olabilir.
Evet.
Ee, dezavantajları, işte sen bir, bir Bilkent'in dezavantajlarını o videoda anlatırız. Sen dezavantajlarını söyle Boğaziçi'nin, ben de karşılık vereyim.
<laughs> Ee, şimdi Boğaziçi'nin dezavantajları çok arkadaşlar.
Kıyas yapalım.
Yani saymakla bitmez. <laughs> Buna ayrı bir video bile çekilir.
Yurtlar.
Yani bir kere e, Boğaziçi'ne geliyorsanız, devlet okuluna geliyorsanız e, fiziksel imkan e, bağlamında çok fazla beklentinizin olması yersiz bir durum olur.
Evet. Evet. Biraz öyle.
Yani bizim şu anda mesela güncel olarak e, kütüphanemiz kapandı. Bizim bir Abdullah Kur'an kütüphanesi var işte üç katlı yanılmıyorsam.
Hı hı.
İşte altında study vardı falan. E, o bile kapandı mesela. Hani baktığımız zaman işte koskoca Türkiye'nin en önde gelen üniversitelerden birisi.
En iyi üniversitesi yani.
E, ve kütüphanesi yok. Hani bizim sadece bir tane alt katı vardı. E, eksi birinci kat.
Hı hı.
Ve şu anda bir kat kütüphanemiz var. Final zamanlarında zaten dolu oluyor. E, yer bulmak çok zor. Çalışma alanı bile çok kısıtlı.
Yurtlar sıkıntı.
E, yurtları zaten bahsetmeye gerek bile yok bence.
Evet.
Yurtlar kötü arkadaşlar yani. E, çok fazla kişiye az yer var. E, ki buna rağmen insanlar çıktığına şükrediyor yani. Ben çok biliyorum mesela arkadaşlarım özellikle bu sene e, uzakta yaşamalarına rağmen yurt çıkmadı. İşte bir şekilde Hisar'da kazıklanıyorlar. İşte Beşiktaş'ta ben yaşıyorum mesela.
Hı.
Hani çevre de biraz pahalı çünkü o da bir dezavantaj mesela.
Evet.
Hani yurt çıkmazsa Boğaziçi çevresinde yaşamak çok ucuz bir şey değil. Yani arkadaşlarınızla çıksanız dahi ortalamanın bence üstünde bir kira ödüyorsunuz. Ee, o bakımdan dezavantajı olduğunu söyleyebilirim. Ee, genel ama fiziksel imkanlar üzerine dezavantajlar.
Fiziksel imkanlar bir de muhtemelen mesela Erasmus falan. Özel okullarda Erasmus rekabet.
Rekabet. Yani rekabeti dezavantaj olarak değerlendirmek göreceli biraz. Yani e, rekabetten beslenen bir insansanız çok ileri götürür sizi Boğaziçi.
İyi tarafları da var ama kötü tarafları da var o zaman. Aynen.
Yani sadece akademik olarak da değil, hani başta da dedim ya sürekli hani senden daha iyi olan insanlarla muhatap oluyorsun her alanda.
Evet. Hı.
Ve o seni ister istemez o rekabet duygusu, işte o bunları biliyor, o bunları yapıyor. Hani bunlara maruz kalıyorsun sürekli çevrende. O seni bence ileriye taşıyor.
Hı.
O yüzden rekabetin bence çok avantajlı bir kısmı var. Ama mental olarak e, etkileniyorsanız, ki bence zaman zaman hepimiz etkileniyoruz, yani çok insani bir durum.
Hı hı.
E, bazı dezavantajları olabiliyor. Yani e, mesela en basitinden curve dediğimiz bir hani çan eğrisi denilen sistem var. E, mesela bence yüksek. Hani onun üzerine çıkmak bir tık zor. Çünkü öğrenciler iyi. E, ben mesela ekonomi okuyorum. E, birinci sınıfta mesela e, bazı dersleri, işte matematik derslerini falan mühendislerle alıyoruz. İşte e, çok zeki insanlarla alınca bu dersleri ortalamanın üstü olmak da haliyle biraz daha zor oluyor. E, her açıdan çok rekabet var. Yani e, Boğaziçi'nde gerçekten e, tırnaklarla kazıma durumu bence gerçek. Yani e, hep denir yani sizin önünüze konulmayacak, siz kendiniz çabalayacaksınız, kendiniz alacaksınız. Kesinlikle öyle. Ben bunu çok yaşadım. E, mental kırılmalar da çok yaşadım yani.
Hello, darkness, my old friend.
E, Erasmus'a seçilmek birazcık zor. Yani ortalamanızın e, üst tutulması gerekiyor.
Hı hı.
E, falan. Yani genel olarak bu akademik açıdan da olabilir, farklı açılardan da olabilir. Yani sizin uğraşmanız lazım, sizin hocaları bulmanız lazım, sizin maillerinizi takip etmeniz lazım. Kalanlar da bence genel tolere edilebilecek işte binadır, cart curt öyle bir şeyler yani.
Aynen. Doğru. Tuvalet kağıdıdır.
Aynen tuvalet kağıtları zaten söyleme gerek yok yani. Bulana ödül falan veriyorlar okulda.
<laughs> Peki mesela ben çok bağımsız bir soru soracağım.
<laughs> Tabii.
Sen mesela lise dörtte Y K S'ye hazırlanırken hayalindeki üniversite hayatı nedir? Neydi? Ve Boğaziçi mesela bunu tatmin etti mi?
Ee, hayalimdeki üniversite hayatı. Çimlere geliyoruz, yatıyoruz, işte voleybol oynuyoruz, güney çimler, işte aşağıda bebek havuza iniyoruz, yüzüyoruz falan.
Aha. Tamam. Tamam.
Ben zaten Boğaziçi'ni hep istiyordum bu arada.
Hı hı.
Bir ara aklım Koç'a kaydı puanım geldikten sonra. Ee, ama genel olarak o işte Boğaziçi Dream ve American Dream gibi o vardı yani bende.
Hı hı.
Ee, karşılandı mı? Ee, evet, karşılandı.
Mesela ben özetleyeyim.
Geçmiş ya.
Ben hani lise mezuna da kaldım gerçi ama üniversite sınavına hazırlanırken hayalimdeki şey şuydu mesela.
Hı hı.
Ya bir mesela akademik olarak gideceğim. Üniversite hayatımda gerçekten bir şeyde çok yükselmekti.
Hı.
İki, böyle on beş kişilik arkadaş grubuyla çok farklı bir deneyimler elde etmekti.
Evet. Ha. Hı, evet.
Sonrasında ne olabilir? Şey, iş mezun olduğunda da gerçekten çok iyi bir yerde, iyi bir maaşla işe başlamak olabilirdi. Yani sosyal, akademik ve kariyer olarak bunu söylüyorum.
Tabii tabii, onlar var zaten yani.
Kafana göre arkadaş buldun mu mesela?
Kafama göre arkadaş buldum ben bu arada.
Ben bununla ölümüne giderim dedim.
Böl- bölümümden de buldum bu arada.
Tamam.
Okulun genelinden de buldum.
Okey.
Ee, arkadaş bulmak için en güzel yer kulüpler. Özellikle hobi kulüpleri bence.
Evet, doğru.
Eğer böyle sevdiğiniz, kafanıza yakın bir hobi kulübüne giderseniz kesinlikle en çok önerdiğim şey üniversitede.
Hı hı.
Ee, istediğiniz gibi bir çevre oluşturmak bence hiç zor değil. Yani birazcık sosyalseniz, birazcık artık konuşuyorsanız, girişkenliğiniz varsa falan asla zor değil.
Evet, doğru. Hı hı.
Yani ben yalnız kalan biri çok duymadım. Bence hani ya şöyle bir yalnızlık olabilir. Kalabalıklar içinde yalnızlık. Hani denir ya, ya ben kendimi çok yalnız hissediyorum falan.
İşin biraz draması yani.
Ee, aynen o tarz bir yalnızlık olabilir. Onun dışında arkadaş bulmak isteyip de ben bulamıyorum. Asla öyle bir ortam değil.
Hı.
Bence çok kucaklayıcı bir ortam. Ee, ne, ne konuşuyorduk? Soru neydi? <laughs>
Aya.
Ha, hayalimden bahsediyorduk.
O soruyu bana aynen.
Tamam.
<laughs> Daldım.
Ya ben beklentimin çok büyük ölçüde karşılandığını düşünüyorum okula dair ya.
Çok güzel. Çok güzel. O zaman çok.
Çok ya ben güzel bir ortam olduğunu düşünüyorum böyle kulüplerde falan. Kulüpler çok iyi seviyede gerçekten Boğaziçi'nde.
Aynen. Kulüpleri de açıkla bence sonra.
Hemen evet oradan bir gireyim yani e, Boğaziçi'ne gelip de hobi kulüplerine girmeden çıkan insan bence net pişman olur yani.
Evet, kariyer kulüpleri.
E, ya kariyer kulüpleri de iyi. <laughs> Onları da seviyoruz. <laughs> E, ama <laughs> e, hobi kulübü e, bence kesin olmalı. Must dediğimiz bir olay yani.
Aynen.
Girilmeli, çıkılmalı gerekirse. Ee, çok çeşitli alanlarda işte dağcılığı var, mağaracılığı var, yelkenciliği var. Yani muhtemelen işte dansçılık var.
Kaç?
Ee, üniversiteden önce yapmadığınız hobileri muhtemelen ediniyorsunuz.
Tamam.
Yani o yüzden denemek için de çok güzel.
Çok.
Neyi sevdiğinizi anlamak için de çok güzel. Ee, çok da başarılı bence.
Hı hı.
Hani zaten mesela ben işte e, bir ara dans kulübündeydim. İşte şu anda yelken kulübündeyim. İşte yelken kulübü zaten Türkiye'nin ilk işte yelken kulübü falan. Öyle çok da köklü güzel e, kulüpler.
E, kesinlikle yararlanılabilir bence. Yani normalde yapmadığınız, yapamayacağınız şeylere çok daha uygun fiyata, işte kafa dengi arkadaşlarla yapabileceğiniz bir yer. Bence e, ben bir numara olduğunu düşünüyorum Boğaziçi'nin bu konuda.
Kulüpler çok önemli.
Hobi kulüpleri olarak. Yani rakibi yok bence.
Bilmiyorum ya, ben bizim okuldaki hobi kulüplerine de çok hakim değilim.
Ben bence yok.
O çok güzel.
Ankara'da ama mesela yelkeni nerede bulacaksın hani? Öyle bir durum var.
Umarım bunu <laughs> Ankaralılar izler.
<laughs> Ya ben Ankara'da okumaya bir tık bu arada ön yargılıyım.
<laughs>
Yani ODTÜ falan, ODTÜ Bilkent çok ya güzel okullar bence.
Tamam, çok güzel bir konu ya. Hadi bununla girelim. Ben de ben de pişman. Şimdi yok abi.
Ee,
Keşke okulum İstanbul'da olsa. Ankara'da okumak ya biraz huzurlu açıkçası. Şöyle hani İstanbul'da artık çok sık geldiğim için şunu diyebilirim. O kaosa alışabilirsin bir yerde. Ama Ankara'da özellikle hani fena olmayan bir yerde de oturuyorsan o huzur, her şeyin yakınlığı, her şey Çankaya'da birleşmiş.
ya emekli miyiz ama yani yetmiş yaşında gibi konuşuyorsun.
Ama şöyle düşün, İstanbul'a gelirsin işte hafta sonu. Ben öyle yapıyorum.
Hayır, İstanbul'a muhtemelen hafta sonu gelmezsin. Hafta sonu burada aşağı inmeye falan bile üşeniyor millet yani.
Evet.
Hani öyle bir durum olabiliyor.
Doğru, bence de ama. Hani her şeyi düşününce totali. Eğer bir daha sınava girseydim ama İstanbul'a gelirdim.
Bence İstanbul'da okunur Ankara'dansa.
Ona ben de bir şey demeyeceğim.
Hani böyle çok özel sebepler varsa işte.
Ya özellikle mesela senin de bölümün iktisat işletmeye geçeceksin. Ama İ B F kesinlikle şeydi.
Evet. Aa, bak onun özelinde de söyleyebiliriz. İstanbul çok avantajlı. Ya staj açısından çok avantajlı.
İ B F kesinlikle yani. Kesinlikle. O çok önemli.
Network açısından. Hani biz dernekten tanışıyoruz mesela.
Aynen.
Yeni bir Lider Derneği'nden. Hani bu derneklerin bile bütün etkinlikleri İstanbul'da oluyor.
Her neredeyse. Aynen.
Yani bir şekilde zaten İstanbul'da sürekli bağınız oluyor Ankara'da da okusanız.
Aynen.
Ben yorulmaya gerek yok diye düşünüyorum.
Doğru.
Ben on dakikada gidiyorum.
Doğru.
Melih dünden geliyor falan.
altı saatte geliyorum.
Hani önceki günden geliyor.
<laughs> Evet, doğru.
Otobüsten falan.
Yani eğer mesela aklında böyle biraz daha ben özel sektöre atılayım, girişimci olayım diyen varsa ya İstanbul çok zorunlu.
Ha, evet. Evet, İstanbul zaten tartışılmaz bu konuda yani.
Yoksa benim gibi uğraşırsınız yani. Ben çok uğraşıyorum gidip gelmeye.
Evet.
Esra'cığım çok teşekkür ederim.
Daha ama daha aa bir saniye.
Bir şey demek istemiyor musun? Tamamdır.
<laughs> Daha ben beş saat daha konuşacağım ya.
Sus! Git!
Benim bitmedi.
<laughs> Tamam, devam et.
<laughs> Ya benim bu arada burnum tıkalı. Umarım sesim çok kötü çıkmıyordur.
Bir mola verelim. Bölüm iki.
Hazırsak.
Biraz da artık fırtına gibi. Daha eğlenceli kısmı.
Biraz daha artık
Sos, daha sosyallik ve kapalı defterler.
daha karanlık. Daha karanlık. O kapalı defterler bir açılsın artık.
<laughs> Tamam mesela. Diyelim ki artık biraz daha işin eğlencesine ve sosyaline geldik. Diyelim ki bu çocuk artık partilemek istiyor en basitinde.
Ha.
Bu aslında mesela kendine göre partiler bulabilir mi?
Kendine göre parti ne demek ya?
Yani mesela diyelim ki, yani nasıl diyeyim?
<laughs> Kendine.
Ee, maddi durumu çok yeterli olmasın. Maddi durumu yeterli olan her türlü partiye gider.
Ha. Çoğu kişi gibi.
Aynen.
Çoğu.
Mesela gidip mesela üniversite hazırlığı ve birinci sınıf biraz böyledir zaten.
Hı hı.
Gitti böyle deliler gibi unutamayacağı partiler yaşayabilir mi?
Ee, Kesinlikle unutamayacağı deneyimler yaşayabilir eğer yaşamak istiyorsa.
Bir sürü blackout.
Ee, ya şöyle hazırlıkta partiler var.
Aha.
Ee, işte Welcome Partisi var, işte Enso var, parti düzenliyor, işte S K'nın partileri var.
Ama welcome partilerini asla önermem.
Welcome ya ben bu arada öneri olsun diye hiçbir şey söylemiyorum yani.
<laughs>
Taraf tarafsız olarak değerlendiriyorum bu olayı.
Öneri olarak gitmeyin. <laughs>
Ee, şöyle bir şey olabiliyor Boğaziçi'nde. Ee, işte farklı yerlerden gelmiş ülkenin çeşitli güzel bölgelerinden, işte doğusundan batısından gelmiş insanlar
Hı hı. Ben, ben buranın otosansürsüz halini şu an canlandım kafamda.
<laughs> bir arada e, hazırlık okumaya başlıyorlar.
<laughs> Evet.
Şimdi e, çok farklı kültürlerden gelen insanlar olunca da e, o ortamda tabii bir kaos olabiliyor.
Evet.
Yani e, evet hani şunu genel olarak görebilirsiniz o partilerde, özellikle hazırlıkta.
Özellikle ilk Mart.
Ee, bir grup eğlenmeyi bilmiyordur mutlaka. Hani bir, bir grubun böyle bir geçmişten gelen o tarz bir kültürü vardır.
Bir grubun yoktur.
Ee, bir grubun belki yoktur ama hani güzel uyum sağlar. Bir grubun da yoktur ve uyum sağlayamaz hani. Elenir. <laughs> Hani o genelde o taraftan, o üçüncü gruptan e, unutulmaz anılar kendisi de yaşayabilir, çevresinde de görebilir.
Hastanede bulur kendini yani. Aha. Hı hı.
Ee, yaşattırabilir, yaşayabilir.
Yaşattırabilir. <laughs>
Öyle bir durum var yani. Ee, kafasına göre parti bulur mu? Kafasına bağlı. Yani eğer partiye gitmek istiyorsa parti bulur. Hani zaten partiye gitmek bence biraz kafa türü.
Evet. Doğru, doğru.
O yüzden evet.
Doğru.
Cevabı evet. Ee, maddi duruma gelince yani her olay için geçerli bu Boğaziçi'ndeki. Her etkinlik için geçerli. Maddi durumunuz olmasa tabii ki de gerek yok.
Peki mesela tamam, artık bunu da şunu sorayım.
Yemin ederim politik olmadan konuşamıyorum.
Diyelim ki gördüğünüz üzere ilişkiler bunlar, eğlenmek isterseniz, eğlence anlayışınızı değiştirmek isterseniz kulüpler var. Biraz daha ben serserilik yapayım derseniz partiler var. Peki bu Boğaziçi'li öğrencileri okurken bunlara zaman bulabilir mi? Mesela hem üç elli ortalama yapıp hem de böyle sosyal etkinlikleri aynı anda götürebilir mi?
Ben götüreni çok gördüm.
Evet.
Ee, cevabım evet. Ya özellikle hazırlıktaysanız böyle bir kaygınız zaten yoktur bence. Hani e, hazırlıkta bizim kurlar var. P bir, P iki, P üç, P dört.
Hı hı.
E, P bir'seniz işte en alt seviye gibi oluyor. E, orada bile ben böyle çok yoğun bir işte akademik kaygı, işte sürekli ders çalışmamız gerekiyor. Öyle bir şey görmedim.
Hı hı.
E, dolayısıyla hazırlık zaten işte bunun, bunun için var. Yani hayatı gör, işte ortamları dene, kulüpleri dene. E, her benim tavsiyem de bu bu arada.
Yani sen şöyle dedin. Üniversiteyi Aynen.
Hani spesifik bir şey önermiyorum. Hani oraya buraya gidin, partileyin falan gibi bir şey değil bu.
Hı.
Farklı ortamlara girmeye çalışın bence. Çünkü e, Burada gerçekten e, çok fazla bu konuda imkan var. Çok fazla ortam var. Farklı ortamları denemenizi ve sevdiğiniz e, yolu bulmanızı öneririm ben.
Hı hı.
Şimdi bulmazsanız ne zaman bulacaksınız gibi bir durum.
Şöyle. Üniversiteyi dört sene okuyan dört sene kaybeder, beş sene okuyan bir sene kaybeder arkadaşlar. Bunu unutmayın.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
Ben de çok katıldığım bir sözdür. Ee, hazırlıkta okunur bence, okulda uzatılır yani.
Evet.
Öyle bir durum var.
O kadar gerilmenize gerek yok arkadaşlar ya.
Hiç yok. Hiç yok.
Aynen. Eğlencenize bakın yani.
Hiç yok. yedi sene olmadığı sürece atılmıyorsunuz zaten. <laughs> Devam.
yedi sene okumayın. yedi sene okumayın.
Devam.
yedi sene okusan yirmi de mezuna kalsan yirmi sekiz yaşında mezun oluyorsun.
<chuckles> Olsun.
Evet, devam. Eğlencenize bakın.
Bence de. Boğaziçi'nden daha iyi bir ortam yok bence. Zor.
Son lafını da söyledi. Bu kadar da Esra'cığım, var mı eklemek istediğin bir şey?
Aynen.
Bu kötü bir şey değil.
Boğaziçi çok yoğun.
Heh, aynen. Bunu hesaba katın yani.
Boğaziçi çok yoğun. Yani e, her bölüm için geçerli bence aşağı yukarı.
Hı hı.
Yani istisnaları var ama çok az var gerçekten. Özellikle böyle e, en yüksek puanlı bölümlere girecekseniz, özellikle sayısal bölümlere girecekseniz mühendislik falan. Hani girmeyin bence. <laughs> Yani gelin işletme falan okuyun.
Bırakmanız lazım. Ya eğer, şunu söyleyeyim o zaman.
Zor, zor yani.
Eğer diyelim ki anladım.
Challenge, ekonomide challenge, mühendisliklerde challenge, genel bir challenge.
Ha, Boğaziçi'nin şöyle bir avantajı var. Ben kendi okulumla kıyaslıyorum. Hani eğer mesela teknik istiyorsanız, yani nasıl diyeyim, ben çok idealist bir mühendisim. Benim o kadar sosyal yeteneklerime çok güvenmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bence Boğaziçi daha çok sosyal yetenekleri de geliştirmeye çalışan bir okul. Ama mesela teknik olarak ODTÜ, İTÜ ve Bilkent teknik olarak bir mühendis yetiştirmede en iyi üniversiteler olabilir. Sen buna karşı çıkar mısın mesela?
Evet. Ee, şöyle, Boğaziçi herhangi bir şeyi <coughs> size yaptırmaya çalışan bir yer değil bence.
Hı hı.
Hani sizi sosyal biri yapmaya çalışmaz. Ama siz bunu istiyorsanız daha rahat sosyalleşebilirsiniz.
Ha.
Ee, teknik anlamda bence e, yani hani böyle hep şey goy goy döner ya işte İTÜ'lü icat eder, Boğaziçi'li partisine gider tarzı işte kokteyline. Öyle bir şey belki hani bazı noktalarda söz konusu olabilir. Hani İTÜ'nün belki laboratuvarları daha iyidir. Ee, ya ben aşırı hakim değilim mühendisliğe ama aşağı yukarı biliyorum yani.
Aynen.
Belki bazı imkanlar daha iyi olabilir orada. Daha fazla takımı var mesela. Boğaziçi'nin çok da fazla böyle işte yarışmalara katılan e, takımları yok bu alanlarda.
Hı.
E, o açıdan teknik üniversite belki böyle daha hedefe yönelik olabilir yani ama bence hangi bölüm olursa olsun, hangi alan olursa olsun ben Boğaziçi diyorum yani.
Mühendislik için daha iyi olabilir. Aynen. İddialı bir kapanıştı.
<chuckles> Evet.
Galiba kaç? kırk dakika konuştuk galiba.
Konuşmuşuzdur.
Çok keyifli bir sohbetti Esra Yaman.
Ben de çok keyif aldım.
Evet. Daha, daha samimi kapatalım.
Ee, bu kanala konuk olmak bir onur.
Evet, bu arada üçüncü, beşinci video falan olacaksın yani.
<chuckles> Evet.
Evet.
İşte zaten başından beri vardık diyeceğiz.
Mesela beş sene sonra bunu gördün. Aynen. Aynen öyle. Başından beri vardı.
Aynen öyle. Ee, Teşekkür ediyorum beni konuk olarak seçtiğiniz için.
Ben çok teşekkür ederim. Estağfurullah. Sen sağ ol.
<laughs> Umarım siz de keyif almışsınızdır.
Sen, sen konuk olduğun için ben teşekkür ederim. Bu kadar.
Röportajda hep derler ya, biz çok keyif aldık çekerken.
Daha samimi işte. Ya, keyifliydi.
<laughs> Öyle.
Boğaziçi Üniversitesi çok güzel arkadaşlar.
Baya güzel. Baya güzel.
Hatta yani.
Manzaradayız zaten şu an.
Aynen.
Efsane bir yer yani.
Ya bu, bu kadar. Ayça'cığım sen de gel bir şey ver.
<laughs> Kazanamasanız bile gezmeye gelin.
Kamera, ka- kamera arkası da. Oha çok olay ettin. Kazanamazsınız zaten.
<laughs> Ay burayı kesemem.
Bu kadardı.
Burayı burayı kesin keseriz.
Hayır, buraya koydum.
O zaman şaka yaptım.
Esra Yaman'ı linçleyin. Hadi
Görüşmek
Görüşürüz.
görüşürüz. Bye.
üzere.
Bay bay.
Bye.